Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, değerli misafirlerimiz ve sevgili öğrencilerim. Bugün burada dünyanın gördüğü en büyük liderlerden, en büyük devrimcilerden biri olan Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak ve onun gibi bir ataya sahip olmanın ayrıcalığını hatırlayıp gururlanmak için toplandık. Atamız elli yedi yıllık ömrünü tamamlayıp aramızdan ayrılalı seksen beş yıl olmuş. Evet, elli yedi yıllık bir ömür. Peki ne mi yaptı bu elli yedi yılda? Atatürk elli yedi yıllık ömrüne on bir savaş, yirmi dört madalya, yedi nişan, on üç kitap, bir ülke ve milyonlarca özgür insan sığdıran büyük bir asker, siyaset ve devlet adamıdır. Çürümüş ve çökmüş bir imparatorluğun sömürgeye dönmüş topraklarından emperyalistlere karşı bağımsızlık savaşını kazanıp çağdaş bir cumhuriyet ve bağımsız bir devlet kurduğunda kırk iki yaşındaydı. Askeri bir deha ve siyasi bir önder olarak kurduğu cumhuriyeti gençliğe emanet ederken kırk altı yaşındaydı. Kimsenin hayal bile edemediği devrimleri yaparken elli yaşında bile değildi. on beş yıl gibi kısa bir sürede küllerinden yepyeni bir ülke kurdu. Bakın gençler, atamız bize nasıl sesleniyor. Ben manevi miras olarak hiçbir ayet, hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel eksen üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar. Büyük atam, biz ilim ve akıl yolunda senin yoldaşların ve mirasçılarınız. Büyük atam, biz yaktığın meşaleyi yüzyıllar boyu kuşaktan kuşağa taşıyacak neferleriniz. Büyük atam, biz devrimlerinin ve kurduğun cumhuriyetin yılmaz bekçileriyiz. Büyük atam, biz demokrasiden, bağımsızlıktan, çağdaş medeniyetten ve laiklikten asla vazgeçmeyecek yurttaşlarınız. Sanma ki seni on Kasım'da hatırlayanlarız. Biz seni değil bir gün, bir an bile unutmayanlarız. Ey büyük atam, seni sevgi, saygı ve özlemle yad ediyorum. Ruhun şad olsun.